Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için Tolgahan Sayışman ile Almeda Abazeoğlu'nun çiftinden yepyeni haberler getirdim. Arkadaşlar işte Almeda Abaze Sayışman kendi Instagram hesabı üzerinden yaptığı paylaşımla fanlarına müjdeyi verdi. İkinci bebek müjdesi görünüyor fotoğraflardan arkadaşlar. Çiftin bir tane de bir onda beş yaşındaki Efehan adında oğulları var. Arkadaşlar çiftimize sağlıkla inşallah bebeklerini kucaklarına almalarını diliyoruz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar her gün sizler için yepyeni haberlerden oluşan yeni videoları kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.